Gökyüzünde karanlıkla ışığın dansı başlıyor. yedi Eylül tutulması sadece bir astronomik olay değil, ruhlarımız için güçlü bir uyanış çağrısı. Bu tutulma hayatımızdaki perdeyi aralıyor. Bastırdığımız duygular, sakladığımız gölgeler ve artık geride bırakmamız gereken alışkanlıklar. Hepsi gün yüzüne çıkacak. Ama korkmayın. Çünkü tutulmalar her zaman yeni başlangıçların müjdecisidir. Kimi zaman huzursuzluk, yoğun rüyalar ya da ani farkındalıklarla kendini gösterebilir. İç dünyamızda fırtınalar koparken aslında evren bize şunu fısıldıyor. Artık eskiyi bırak ve yeninin kapısını aç. Astrolojik olarak bu tutulma, içsel dönüşümü, ruhsal bağlantıları ve şifalanmayı destekliyor. Aynı zamanda toplumsal düzeyde de büyük değişimler tetiklenebilir. Eğitimde dönüşümler, sınav sistemlerinde yenilikler ve kolektif vicdanın uyanışı gündeme gelebilir. Tutulmayla birlikte hem bireysel hem de toplumsal anlamda eski kalıplarımızı bırakıp maneviyata daha çok yönelme ihtiyacı artacak. Ayrıca bu dönemde su elementi baskın olduğundan doğa olayları ve sağlık konularında da ekstra hassasiyet göstermek gerekebilir. Gökyüzünün bu büyülü çağrısına kulak verin. Belki de hayatınızda uzun süredir beklediğiniz dönüşümün ilk adımı tam da bu tutulmanın enerjisinde saklıdır. Peki bu güçlü enerjiye nasıl hazırlanabiliriz? Frekansımızı yükseltmek, auramızı temizleyip güçlendirmek, kalp çakramızı sevgiye açmak ve alanımızı koruyup mühürlemek. İşte tüm bunlar tutulma enerjisinden en saf ve en güçlü şekilde faydalanmamız için çok önemli. Çünkü ritüelleri yapmadan önce kendi enerjimizi uyumlu hale getirmemiz gerekiyor. Kanalımdaki videoda size yedi Eylül tutulmasının ruhsal etkilerini, hangi adımlarla hazırlanabileceğinizi ve ritüellerden önce mutlaka bilmeniz gereken sırları anlattım. Ve hazırlıklarınızı tamamladığınızda sizi daha önce paylaştığım ay ritüelleri, mucizeleri hayatına çek çalışmasına yönlendiriyorum. Eğer siz de bu göksel enerjiyi hayatınıza en saf haliyle davet etmek istiyorsanız mutlaka göz atın. Gökyüzünün bu büyülü enerjisini kaçırmayın. Çünkü bu tutulma belki de hayatınızda uzun zamandır beklediğiniz değişimin ilk adımı olabilir.